Şu kamera çok sevinirim ben.
İki sohbet yaralı <laughs> geldim anlamıyor.
Hazır mısın?
Tabii ki. Herkese merhaba, ben Alya Öztanyel. Bugün Instagram profilime yönlendirdiğiniz hukuk fakültesi ile ilgili sorularınızı yanıtlayacağım. Sınava nasıl çalıştın? Tabii ki hedefi olan herkes biliyordur ki çok fazla soru çözmeniz gerekiyor, çok fazla deneme çözmeniz gerekiyor. Ama benim size burada aktarmak istediğim şey bir tek şu olacak. Yapamadığınız soruların yanıtlarını sormadığınız müddetçe çözdüğünüz hiçbir testin ya da tekrar ettiğiniz hiçbir konunun anlamı yok aslında. Yapamadıklarınızı mutlaka biriktirip öğretmenlerinizle bir etüt saati mi artık hani rica edersiniz ya da öğle saatlerde mi sorarsınız bilmiyorum. Mutlaka çözümlerini öğrenin, yoksa dediğim gibi hiçbir manası olmuyor. Kaç net yaparak gittin? Tam olarak hatırlamıyorum çünkü üstünden 5 yıl geçti ama matematik ve geometrim çok yüksekti. Geometrim özellikle çok yüksekti. Hiç yanlışım yoktu. Birkaç tane boşum vardı. Edebiyatta 4 ya da 5 yanlışım vardı sadece ki ben bir sayısal öğrencisiydim ve sadece son ay edebiyat çalışarak bu nete sahip oldum. Bu gerçekten çok zordu. Zaten birazdan videonun ilerleyen kısmında da detaylıca açıklayacağım çünkü onun da sorusu var. Erasmus zor mu? Aslında bir mühendislik öğrencisi olsaydınız kesinlikle yapmanız gerektiğini düşünürdüm ki çoğu bölüm için de aynısı geçerli benim düşünceme göre ama hukuk fakültesinde Erasmus biraz sıkıntılı çünkü her ülkenin kendi hukuku var. Sizin yurt dışında alacağınız Erasmus hukuk dersleri belki hani seçmeli ders olarak sayılabilir ama bu tekrardan Türkiye'ye döndüğünüzde dönem uzamasına sebebiyet verebilir. O yüzden eğer ortalamanız çok yüksekse ve kredi sayınız da çok fazlaysa yaz okuluna giderek önden o dersleri alıp daha sonra bir dönemi Erasmus'a giderek tamamlamak hani belki bir opsiyon olabilir. Ama açıkçası hani öneririm, eğer imkanınız varsa kesinlikle yapın Erasmus. Bence muazzam bir deneyim. Keşke ben de yapsaydım. Ama dediğim gibi eğer ortalamanız çok yüksek değilse, kredi sayınız çok fazla değilse dönem uzamasını da göze almanız gerekiyor. Hukuk için matematik çok mu önemli? Hatta çok mu önemli diye sorulmuş. Burada yaklaşık 100 tane o var. Çok önemli. Çünkü zaten hukuk fakültesi TM, Türkçe matematik hesaplamasıyla alan bir bölüm ve zaten herkes edebiyat bir şekilde yapıyor yıllardır TM bölümünde ders görmüş olan öğrenciler olarak. Sizin onların arasından parlayabilmeniz ve onlara fark atabilmeniz için yapmanız gereken şey matematik ve geometri netlerinizi yüksek tutmak olacaktır. Tabii ki bunun haricinde önceki sınavda tabii benim zamanımda YGS ve LYS vardı. Her gün her sene değişiyor farkındayım ama tüm derslerinizin ortak olduğu ve hesaplandığı sınavlarınızda da en azından diğer TM öğrencilerinin fen bilgisinin daha az olduğunu ya da o çalışma oranlarının az olduğunu düşünürseniz belki bir nebze ona da ağırlık verilebilir. Yani sadece matematik, geometriye değil, diğer derslere de ağırlık verirseniz sayısal anlamda genel ortalamanızı yüksek tutmanıza sağlayacaktır bu. Hani yardımcı olacaktır. Onun sonrasında zaten okul puanınız, sınav puanınıza eklendiğinde diğer TM'lerin de önüne geçebileceksiniz. Abla, kanunları ezberlemek o kadar zor mu? Kanunları ezberlemiyorsunuz aslında.
Milyonlarca kanun var, binlerce maddesi var ve neredeyse her gün yeni bir güncelleme geliyor. Mevzuat değişiyor. Dolayısıyla ezberlemek aslında hatta tavsiye etmediğim bir şey. Çünkü ezber motomot ilerlemenize sebep verir ve bu da yeni güncel bir mevzuat çıktığı zaman ona adapte olamamanıza yol açabilir. Dolayısıyla her zaman elinizin altında o artık hani resmi gazete olabilir ya da kanunlar olabilir. Küçük kitapçıklarımız var bizim. Onları hep el altında tutarsanız her seferinde açıp bakıp ilgili konuyu doğru şekilde görebilirsiniz. Bir de zaten şöyle bir durum var. Şimdi ezber, evet, kimi insanların ezberleri çok kuvvetli. Keşke benim de öyle olsaydı ama bazen beynimiz bizi yanıltabilir. Bir şeyi yanlış hatırlıyor olabiliriz. Tam olarak hatırlamıyor olabiliriz. Her zaman açıp bakıp teyit etmek, hatırladığınız şeyin doğru olup olmadığına bir kez daha bakmak bence çok daha verimli sonuç verebilir. Zaten hukuk ciddi bir alan. İnsanların hayatları söz konusu burada. İnsanların hak hürriyetleri, mal varlıkları, hep bunlarla iş yapıyor olacaksınız. Her zaman bildiğiniz şeyi bir kere daha ne kadar iyi biliyor olsanız da, ne kadar çok göz üstünde dilekçe yazmış olsanız da dönüp bakıp kontrol etmek çok daha doğru olacaktır. En sevdiğin ders hangisiydi diye bir soru gelmiş. Hukuk ve sinema <laughs> demek istiyorum aslında. Tabii diğer derslere de birazdan geleceğim ama hukuk ve sinema bizim okulda seçmeli ders olarak sunulan bir dersti ve çeşitli hukuk filmlerindeki ya da hukukla bağlantısı yok ama aslında çok güncel ve ileride hukuki tartışmalara yol açabileceğini öngördüğümüz konulara değinen filmler vardı ders programımızda. Biz her hafta o dersleri işleyip daha sonra sınıfa gelip üstlerinde tartışıyorduk. En sevdiklerim de özellikle ötenezi, kürtaj ve taşıyıcı annelikle ilgili olan problemlerin ele alındığı konulardı. Çok güzel bir dersti bence, çok zevkliydi. Bir de öyle hani çok uzun süre mesela ne bileyim idari hukuku böyle 3-4 saat hep arka arkaya gelirdi bizde. Onların böyle hani artık uykumuzu getirmiş olan 4 saatlik sürecin sonunda bir de gidip hukuk ve sinemada böyle rahatlamak gerçekten çok hoşuma gidiyordu. Ana derslerden en sevdiğim hukuk dersini söylemem gerekirse ceza muhakemesi, CMK'yı seviyordum. Daha somut geliyordu. Diğerleri çok daha soyut geliyor. Yani bir borçlar hukuku evet hani hayatın her alanında lazım olan ve hani bir sokaktan gidip bir ekmek aldığınızda bile aslında bir sözleşme imzalamış oluyorsunuz. Bu direkt bizim hukuk fakültesinin ilk derslerinde söylenen bir cümledir bu. Her alanında borçlar hukuku var. Her alanda her hukuk var. Ama özellikle ceza hukuku çok daha somut olduğu için ve ben tabii bir de kitap yazarken kurgular, olaylar, ihtimaller, karakterler ne yapıyorlar, sonuçları ne oluyor gibi detaylara da dikkat ettiğim için ceza kesinlikle benim favori dersimdi ana derslerden. En güzel yanı bence insanın kendi haklarını bilmesi çok önemli ve bunları nasıl savunacağını da bilmesi ve savunabilme imkanının olduğunu hissederek ona göre bir işbirliklerinde bulunması çok önemli. Bence bunu sadece hani hukukçular değil tüm vatandaşlar bilmeli. Hani ne hakkın var mesela bir haksızlığa uğradığın zaman neler yapabilirsin sonucunda. Mesela biri bana bir kötülük yaptı diyelim. Yani haksız bir fiilde bulundu.
Ben bunu hani of ya başıma da bu geldi, hani neyse aman deyip geçmek yerine bana bunu nasıl yapar? Aslında kendi topuğuna sıkmış oldu. Ben bunu gidip hani bir şekilde hakkımı savunarak ona geri çevirsem aslında kendisi zararlı çıkacak deyip çözüm yöntemlerini bilebilmeli. Yani en güzel yanı tabii ki bu oldu. Bunu da hani herkese tavsiye ediyorum. Sayısal seçtim ama hukukta okumak da istiyorum. Sayısal bir bölümden hukuka geçilebilir mi? Az önce zaten cevabını vereceğimi belirttiğim konu da buydu. Ben sayısal öğrencisiydim lisede. 4 yıl boyunca gayet matematik ve fen ağırlıklı okudum. Tabii ki geçilebiliyor oradan. Hatta daha da kolay oluyor işiniz. Şu anlamda kolay oluyor. Matematik ve geometri bilginiz, çalışma pratiğiniz yüksek olduğu için tek halletmeniz gereken şey edebiyattaki ezber konular kalmış oluyor. Dolayısıyla arayı kapatmanız aslında imkansız değil. Evet zor, kolay değil. Çünkü hani o taraftaki TM'de okuyanlar 4 sene boyunca edebiyat görmüş oluyorlar, Türkçe görmüş oluyorlar ve çoktan hazır hale geliyorlar sınava kadar. Bizim sadece o açığı tespit edip kapatmamız gerekiyor. Burada da zaten matematik ve geometri netlerimiz bir noktada bizi kurtarıyor gibi düşünüyorum. Dediğim gibi imkansız değil. Keza ben de öyle yaptım. Ama son ay yani hiçbir şekilde uyumadan sabahlayarak sadece Cumhuriyet dönemi yazarlarını ve kitaplarını ezberlemiştim. Çok tatsız bir süreçti yani benim için. Bölümün önünü açık görüyor musun? Bu şöyle bir soru aslında. Bakın doktorlar, avukatlar, öğretmenler ve hani bu tarz meslekler kesinlikle nesli tükenmeyecek meslekler diyeyim. Hani böyle özetleyebilirim. Çünkü gün geçtikçe yeni şeyler ortaya çıkıyor, yeni teknolojiler ortaya çıkıyor ve bu teknolojilerin insan hayatına nasıl adapte edileceği mutlaka bir hukuki problem yaratıyor. Örnek vermem gerekirse yapay zeka hukuku mesela, hani bu bir baktığınız zaman 10 yıl önce mevzumuz muydu? Hayır. Mesela sosyal medyadaki uğranılan hakaretler, hani bullying konuları, işte zorbalık dediğimiz, ondan sonra tehdit mailleri almak, mesajları almak ya da bilişim suçları, profilinizin çalınması, fotoğraflarınızın izinsiz bir şekilde yeni hesaplar yaratılarak kullanılması. Hani bunların hepsi aslında hukuki sonuçları olan davranışlar. Dolayısıyla gün geçtikçe, teknoloji geliştikçe, insanlık geliştikçe mutlaka yeni hukuki problemler ve çözümler de ortaya çıkacaktır. Hukuk istisnasız herkesin burnundan getiren bir bölüm mü? Evet. Yani her bölüm çok zor arkadaşlar. Bir zaten üniversiteyi kazanması ayrı dert, okuması ayrı dert, bitirmesi ayrı dert, sonrasında iş bulması vesaire, çalışma hayatı o da ayrı dert. Ama hukuk açısından gerçekten olayın beni çok zorladığını ve her gün kendimi sorguladığımı söyleyebilirim tüm içtenliğimle. Burnumdan en çok neden getirdi? Çok konu vardı ve hepsini bir şekilde o kağıda bir 2 saat mi veriliyor size? Bir A4 mü veriliyor? Ne biliyorsanız, ne hatırlıyorsanız oraya dökmek zorundasınız ve yarın apayrı bir alandan tekrar bir hukuk sınavına gireceksiniz. Hani hepsine yetişmek çok zordu. Mesela diğer bölümlerdeki arkadaşlarım çok daha az ders alırlardı tek dönemde. 6 ders alırlardı. Of çok dersim var derlerdi. Ben hukuk fakültesinde tek dönemde 12-13 ders alırdım. Hani ben böyle sadece bakardım. Kolay gelsin kardeşim derdim onlara yani. Çünkü çok konu var ve ne yazık ki okuldaki müfredatta buna adapte olmaya çalışıyor. Yani öğretmenlerin de bir suçu yok aslında. Hukuk çok geniş, çok büyük. Gerçekten başarılı olup okulu hiç uzatmadan bitirebilmek için nasıl bir çalışma disiplini gerekir?
Bu çok güzel bir soru bence. Dersi derste anlamak diye bildiğimiz bir terim vardır ya. Hukukta aslında pek öyle değil gözlemlediğim kadarıyla. Şimdi herkesin farklı anlama şekilleri oluyor. Kimileri derste dinleyerek öğretmeni anlıyor. Kimileri sadece kitaptan okuyarak anlayabiliyor. Şimdi hukuk fakültesinde devamsızlık bir problem hiçbir zaman olmadı. Devam zorunluluğu yoktu. Derse katılan kişi sayısı çok azdı aslında bizim okulda. Ben hiçbir zaman dersten kaytarmadım. Her zaman derslere gittim. Hep notlarımı tuttum. Benim için bu olmazsa olmazdı. Ben o derse eğer giremiyorsam sonrasında sınavlarda mesela çok zorluk çekerdim. Ama bazı arkadaşlarım tek, tek bir derse bile girmediler. Sadece kitaplardan ve notlardan okuduklarıyla geçtiler ve benden çok daha yüksek puan aldıkları oldu. Yani bu tamamen senin algılama şeklini, anlayabilme şeklini çözmenle ilgili bir şey. Nasıl anladığını, daha iyi sonuçlar elde ettiğini en erken safhada çözersen, birinci sınıfın ilk döneminde mesela, sonraki üniversite hayatın için çok daha verimli olur diye düşünüyorum. Bunun dışında hiç uzatmadan okulu bitirebilmek için tabii ki yani savsaklık, aylaklık mı daha doğru? <laughs> Aylaklık etmemek gerekiyor. Yani sınavı aman öteki dönem veririm o dersi, nasılsa bir şey olmaz, hani okul bizim gibi bir mentalite çok yanlış. Çünkü dediğim gibi tek dönemde 12-13 dersimiz var zaten ve biz o dersleri veremedikçe bir sonraki dönemimizden boşluk açılmıyor bizim için. Oraya da yeni 12-13 ders alınması gerekiyor ve bu tek tek senin okulu uzatmana sebep olacak. Dolayısıyla o dönem hangi dersleri vermen gerekiyorsa mutlaka onları vermeye çalış. Bunu nasıl diğer dönem alırım deme. Çünkü öteki dönem o ders açılmayabilir. Öteki dönem kötü bulduğun bir hoca denk gelebilir. Ondan ders almak istemeyebilirsin. Öteki dönem çok daha farklı problemlerin olabilir. Ne bileyim hani tabii ki öngöremediğimiz ailevi problemler, sağlık problemleri olabilir. Hani dolayısıyla en erken safhada halledip aradan çıkarıp kurtulmak bence çok daha iyi olacaktır. Güz dönemi vize, bahar dönemi final sınavları olduğu doğru mu? Bu okuldan okula değişen bir durum. Mesela bizim okulda bir dönem Eylül'ün sonunda başlayıp Ocak ayında biterdi. Biz o tek dönemin içinde quiz olurduk, vize olurduk, final olurduk. 3 sınav haftamız olurdu. Ama mesela aynı şekilde ikinci dönemde işte Şubat'ta başlar, Haziran'da biter. Yine quiz, vize, final dönemi olurdu. Ama bazı okullarda daha farklı. Bazı okullarda bir seneyi tek bir dönem olarak alıyorlar ve hani Eylül'de başlayıp hatta yaza kadar bile bütlerin devam ettiğini, yani bütünlemelerin devam ettiğini görüyorum. Büt de hani eğer şu an lisede olup izleyen de varsa ki eminim vardır meraklılar ama çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Bakın kendinizi üniversite hayatına şimdiden hazırlıyorsunuz. O yüzden takdir ettim. Benden bir 10 puan aldınız. Bütünlemede finallere giremediniz ya da finallerden belli bir puanın altında puan aldınız. O zaman bütünleme sınavına giriyorsunuz ve o sizin final puanınız yerine geçiyor. Ama bu da her okulda olmayabiliyor. Dolayısıyla okulunuzun yaz okulunu mu tercih ettiğini yoksa bütünleme sınavlarını mı tercih edip kendi programına koyduğunu teyit etmeniz lazım. Kimi okullarda ikisi de var. Mesela bizim okulda ikisi birden vardı.
Evet, çok soru gelmiş gerçekten. Ben bu kadar soru beklemiyordum ama hani çık çık hala bitmiyor. Umarım başka bir videoda tekrardan devam ederiz. Apayrı sorularınız olursa da yorumlarda bir belirtebilirsiniz. Belki dediğim gibi hani ileride tekrardan bu konuya döneriz. Umarım hukuku tercih ederken hani çok düşünerekten, etraflıca bir karar vererekten giriyorsunuzdur ve hani eğer bir kere yola baş gösterdiyseniz de alnınızın akıyla çıkıyorsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ederim sorular için. Yanıtların devamını merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basabilirsiniz. Yorumlarda buluşabiliriz ya da başka bir videoda sorularınız devam ediyorsa. Kendinize çok iyi bakın. Geleceğin hakim, savcı ve avukatlarına buradan selam gönderiyorum.